Hepinize merhaba arkadaşlar. Pardon lan, girişi yanlış yaptık anasını satayım. Hepinize selam dostlar. Bugün sizinle birlikte Brawl Stars yapacağım. Hemen Brawl Stars ama yani bayağı yükseğim. Kupa ama yani girme sayısı olarak dersek yani oyuna. Bakın şimdi. Savaş günlüğümden bak. Dün 4 saat önce girmişim. 16 saat önce, 16 saat önce, 16 saat önce, 16 saat önce, 16 saat önce biraz maç yapmışım. Sonra bir gün 17 saat, bir gün 17 saat. Oha. Bundan sonra işte 2 gün önce bir aydır, hatta 2 aydır girmiyormuşum dostlar Brawl Stars'a. Yani şimdi gördüğünüz gibi benim karakterlerim bu. En çok kupalı karakterim Mika. Mika ne ya? <laughs> Miko. Bir de en sevdiğim karakter de Nani. Yani en sevdiğim karakter Nani. Bilmiyorum ama en sevdiğim karakter yani o sırasına gerek yok. Şu anda tam 347 elmasım var ve tam 12.113 tane şeyim var. Mücevherim var. İsmini unutuyorum. Dynamike'a bu kutudan çıkmış dostlar. Şimdi açıkçası harcamayı düşünmüyorum. Ama yine de böyle bir çok fena beğendiğim bir kostüm oldu. Tabii ki de harcayabilirim dedim şimdi abi. Canavar Miko. Ben Miko ile bayağı oynuyorum ya. Şu kostümü bir deneyelim mi? Eğitim alanları deneyelim hadi. Hadi bakalım. Denemekten zarar gelmez. Denesine karşı. Denemekten zarar gelmez demiş. <coughs> Şimdi Miko tam o bak animasyonu çok şık. Dış görünüşü de mükemmel. Şu aksesuar kullanışına tamam, aksesuar normal zaten, başka bir şey beklemiyorum. Oha! Ultisi çok iyi. Bu ne? Süper şey, hiper şarj, süper şarjı. Tamam abi bak kostümü bayağı beğendim yani de. Mükemmel ötesi beğendim. Acaba Miko'yu bu kostümü alsak mı? Neyse dostlar, eğer istiyorsanız yorumlara yazın. Çok isterseniz Miko'yu bu kostümü alacağım. Çünkü şu anda almayı düşünmemin nedenim. Ben biraz daha birikimi seviyorum. Ama gerçekten bu kostümü çok beğendim. Başka bir kostüme bakalım. Mesela Mortis'ten bakalım. Mortis'e gelen bir kostüm yok. Bunu alabilirim ama tabii ki bu kadar elmas harcamayacağım. Crow'a gelirse Crow'da zaten yani en sevdiğim karakterle en sevdiğim ikinci karakter bile olabilirler. Açıkçası yani Crow'un kostümü olmasına rağmen hatta bunu almama rağmen kullanmayacağımı bilir. Oo dur lan bir deneyelim bunu.
Yani tabii ki de Mecha Crow'dan iyi bir kostüm olamaz ama yine de Crow'da fazla kostüm olmasını isterim. Aynen gibi. Abi animasyonları bayağı çıkmış, dur. Şu ultisini deneyeyim. Kalkanda bir şey yok, evet. Ulti de var mı? Evet, yok yani. Çok fark yok ama yine de güzel yani Crow'dan kostümü. Şimdi Frank'e bakalım. Frank'te bin bir tür kostümüm var. Biraz bak. Vanara Frank var. Vanara Frank'i alamam şu anda. Kit var. Kit'te böyle kostümler var. Çilingir Kit güzel gibi görünüyor ama da bakmayacağım şimdi. Tekir Kit, Parsika Kit, Guisama Kit, Barazinho Kit, Siyam Kit, Yuki Kit. Keşke Kardan Kit falan da yapsaydınız. Tamam. Tamam. Bir zamanlar az kalsın bunu alıyordum. Sonra buna dönmüştüm. Mecha Boy'u en sevdiğim kısımlarından biri ama yine maalesef özür dilerim bu. Shelly'e ne olmuş lan? Dur dur dur. Normal Shelly. Şu aç daha iyi. Normal Shelly ya. Resmini değiştirmişler Shelly. Neyse, Kenji var. Kenji'nin zaten iki tane kostümü var. Spike'a bakalım. Spike bu. Abi bak, bu Kaka Spike o yani şimdi Kaka Spike o kadar alasım var ki. Ama alamıyorum. Çok pahalı ya. Biraz indirim yap. Bir 99 lira yaptı Supercell. Alak ya şu kostümü. Valla ben bu kostüm için bayağı yani almayı düşünüyordum ama sonra bu kadar birikim yaptığım için bir kostüm için boşa götüremem ama baksanıza şuna ya, ne kadar güzel ya. <laughs> Komik de biraz. Hani Supercell 1 Nisan'da yaptığın güncelleme için çok üzgünüm. <laughs> Keşke yapmasaydım böyle bir güncelleme. Çok kararsız kalıyorum. Spike'in hiper şarjda. Tamam. Böyle güzel, mükemmel ötesi bir kostüm bu da. İçindeyken daha çok vuruyor. Neyse. Çıkalım bu kostümlerde. Şimdi şurada kostümler var. Yani sanki şeye hükmetmiş gibi istediğim kostüm alabilirim. Bu neymiş? Dionysos Angelo. Dionysos Angelo. Asla almam. Midori Pavlette mi? Bu kim ya? Bu kim? Şu Midori Pavlette kim ya?
Kostüm diyor, neyse. Ay kılıcı Moe mi? Güzelmiş. Aa, Mecha Colt. Albay Raf 8 bit. Oho. 8 bit demişken 8 bit'i de çok severim. Hemen 8 bit'e gideyim. Çok iyi bir kostümü var zaten. Daha bir kostüme gerek yok ona. BB'yi de severiz. BB'ye bakalım. Bu kostüm çok iyi ama alamam. Bu kostüm de çok iyi ama bunu da alamam. Yani harcamam. Grey'e de bak çok seviyorum ama Grey kostüm gelmiyor. Larry Love'nin zaten çok iyi bir kostümü var. Emze bakarsak. Emze çok Neyse. Güzelmiş lan bu kostümler falan filan. Subway Surfers etkinliği gelecek yarın. Neyse. Hemen ben bir el oynayayım. Elimi de Mico'yla yapmak istiyorum. Şimdi çok kararsızım. Diğer videoda belli olsun bu. Usta Miko şeyini bak almama bir maç kalmış. Bir maç. Miko. Gel Miko. Gel Miko. Savaş arenası mı? Bir dakika, ne? Neyse. Godzilla etkinliği yeniden mi gelmiş lan? Neyse. Dostlar şimdi hemen ilk elimize başlıyoruz. Yani yarın böyle kostüm sorgulaması yapmayacağım. Direkt el ele oynayacağım. Bugün ilk videom olduğu için birazcık konuştum. Miko. Miko. Miko, Miko, Miko. Bu Miko da çok sinir bozucu. Kendini oynarken olmasa da başkası oynarken çok sinir bozucu geliyor. Ama şimdi ben gideyim hemen hemen şunu öldüreyim. Abi çalılarda saklamam lazım. Abi her yerde çok fazla şey var ya, ben şey yapamıyorum yani. Baksana. Bak her yerden annem bir şey çıkabiliyor. Yani bu da Brawl Stars'ın tehlikesini gösteriyor. <laughs> Tamam, sorun yok, sorun yok, sorun yok, sorun yok. Sorun yok. Abi ya, o Mico'yla bu kadar kupa kaybetmek üzücü. Nani de var bak bu sefer işin içinde sıkıntı. Nani varsa sıkıntı. Nani iyi vuruyor. Abicim ben direkt bir tane çalı alayım. Gözünü seveyim ya. Ben kimseye bulaşmayayım. Şu kenarda durayım. Ya bak Surge geldi ya. Yo abi bana vuracak sandım. Haklar mıyız? Haklarız. Haklayamayız. Haklar mıyız? Haklar mıyız? Hakladık. Vallahi hakladım. Vallahi hakladım. Vallahi Surge'ü hakladım.
Şimdi bir daha oraya ne gideceğim? Yani bu soru bu. Şimdi oraya bir daha nasıl gideceğim? Şuraya hemen gideyim. Aa, oh. Yavaşla yavaşla yavaşla. Sadece ulti. Sadece ulti. Sadece ultiydi ya. Tamam. Tamam. Biraz üzücüydü bu. Ben de kabul ediyorum ama orada ultiyi açsaydım belki de işi bitmişti onun. Neyse, sorun değil. Bu sefer kazanıyoruz. Neymar Sigma adında bir tane adam var. Lucas var, ben varım, Zeyn falan filan filan yeter filan. Neyse, sorun değil. Hemen gidelim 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 gidelim. Yani 8 bir tane kutu var, bunu kırayım. O gelme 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 Meg gelme Meg gelme. Meg miydi lan bunun ismi? Meg dedi mi? İnşallah. Meg'dir yani. Karakterlerin yanlış, yani kaç benim karakterin adını yanlış söylemiyorumdur umarım. Abi kaç gün geçti ben Meg yani girdim oyuna ama Meg'le oynamadım. Yani Meg'dir umarım dediğim kişiyle oynamadım. Meg dedim kişiyle oynamadım. <laughs> Ya bitti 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 bitti. <laughs> Bu arada çok erken bir ölüm olurdu eğer ölseydik. Çok erken bir ölüm olurdu ve bizim için çok kötü olurdu. Oo, çok iyi. Çok iyi. Çok iyi. Tamam. Yok Mega. Mega bulama. Mega abim. Mega şey kadındı galiba karakter. Ya ben niye karakteri unuttum ya? Bende olmayan karakterleri bile biliyorum. Kaza yok arkadaşlar maalesef bende yani ultra efsanevi ama bilmiyorum yani gücünü de yani ne kadar güçlü olduğunu. Çok da güçlü değil sanki ama neyse. Neymar Sigma of final dersin buna yok. Oo, final demezsin. Galiba kötü oynuyorum biraz. Hadi lan gelmek. Ben Miko'yum oğlum, Miko. Sen beni kim sandın? Hadi bay bay. Siz de biteceğiniz önce. Benim ortada yakalayamazsın. Hoppala. Ya illa ben araya mı gireyim? Neyse ben şuradayım. Tam giriyordum. Gitti. Tamam. Mortis. Lan niye öyle işareti bıraktın? Uuu, vurdu vurdu vurdu. Bismillah diyor oraya atlasam abi net ölü çıkarım. Lan bu ne ya? Muha heykeli koydular. Ben de mi gidip bir şey koyayım ortaya? Tehlikeli.
Yapma be abi. Artık herkes ortaya çıktı. Evet dostum. Evet. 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 Mico'yla birinci olmayı başarıyorum. Çok iyiydi vallahi ya. Mico'yla birinci olmayı başarıyorum. Maalesef çok XP gelmedi. Olsun. Olsun. Şöyle. Evet, hemen aldım şu şeyi. Ya şunu da alayım bari. Başka ödül var mı? Yokmuş. Neyse. Dükkanda ücretsiz bir şey yok. Bu neymiş? Dynamike mı bu? Anlayamadım. Yeni karaktere benziyor ama biraz Dynamike'e geçiyor. Ele geçirilmiş Dynamike. Neyse. Oo, bayağı iyiymiş lan. Bir de sorucu 400. Neyse, boş ver. Her şeyi boş ver. Şimdi şuradan şu nasıl arkadaşlar? Neyse boş ver ya. Yani sadece sordum, almayacağım asla. Bir el daha oynayacağım. Bu sefer Mico'yu 8 kupa yapıyorum. Mico'yu 8 kupa yapmam lazım. 780 <coughs> Mico'yu hemen 8 kupa yapalım. Başlıyoruz hele şimdi. Buradan Stu var. Nasıl bir Stu lan o? Fang var, Shelly var, Mandy var, Kit var. Kit'i buradan gördüm. O yüzden söyledim yalnız. Zamanım yetmedi. Orada kutuyu da alırsam yani ilk bir Mico olduğum için biraz avantaj alırım. Can artı güç avantajı çok iyi olur benim için. Oh. Bu avantaj olmaz ama. Bu avantaj olmadı ama. Bu avantaj olmadı ama. Bu avantaj olmadı. Abi, abi yapma ya. Gözünü seveyim be. Görünüşe göre başka karakterle oynamak zorunda kaldık. O zaman bir elde Leon atalım. Ne diyorsun sen? Olsa ben kostüm almak istiyorum ama güzel kostümün yok, o da çok pahalı. İpucu diyor. Neyse hadi bakalım başlayalım ya. Hatta kazanmak yüzünden tabii ki de Jack ben de kazanmak. Skipper. Şimdi Leon olduğu için kendimi klonlamakla başlayabilirim. Zaten artık sonsuz aksesuar kullanıyoruz. Bu klonlanan, yani klonlanan biraz şey olsa da şimdi onu takip ettiğimi klon olduğunu galiba anlamıştır yani. Umarım. Şunu hele, şunu hele, Spike hele. Çok güzel. Kaç. Klonla. Kaç ve klonla, sadece bu. Tamam, güzel, adamın mermisini harcamayı severim. Adamların mermisini harcamayı severim. Looking miydi senin adın, neydi lan? Jack. Ya neydi lan senin adın? Neydi, söyle. Söyle adını.
Neredesin? Squidward. Mortis Squidward yapmış. Oo! Bakın 500, 1000, 1500, 2000, 2500, 3000, 3200 tane şey kazandım. Bunlar olsaymış bir de var ya. Bir elde Leon'la oynayacağım ben. Abi şimdi hepsi gelsin. Ama bunları bugün açmak yok. Yani var. Var. 18 Ağustos'ta yeni sezon geliyor. O zaman Leon'la bir maç daha yapalım. Hadi bakalım. Mecburen ya. Normalde yani Brawl yapacaktım, telefon gitti lan. Size nasıl ses çıkmadı ben biliyorum ama neyse başlayalım. <coughs> İnşallah diğer görevlerde dolar ve bayağı uzar ve keyiflen Brawl Pass'imizi açarız. Kupa yolunu değiştirmişler. Daha güzel olmuş ama yani eskiden şey yerini tutamayacağı için yoksa hiçbir sıkıntı yok. O kim lan, Melody deme. Baloncuk üfleyen kim olabilir lan? Baloncuk. Tanımıyorum. Tanımıyorum. Tanımıyorum ki. Tanımıyorum. Vallahi tanımıyorum ben bu adamı. Bu kim? Amber, Amber lan. Amber lan. <laughs> Kostüm baloncuk üflüyor ya. Lan nasıl akıl edemedim neyse. Yani umarım Amber'dır. Amber'mış galiba, evet. Amber var çünkü sanırım. Otis bak. Sen Tick'le birleştirdim. Çok güzel espri değil mi? Otis. Tick. Neyse boş ver. <laughs> Çok boktan bir espri. <laughs> Merhaba. Of ne buldum Jackson ya. Yani umarım Jackson'dır. Değilmiş lan. Bu karakter bende var. Ben açtım ama hiç oynamadım. Dün çıktı ama hiç oynamadım. Ama 8 seviyeyi de yapmayı unutmadım. Gel lan buraya. Yo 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 yo. Lan Miko sandım kendimi. Kaçmaya çalışıyorum. Kaçmaya çalışıyorum. Keşke klon yapınca birazcık da can gelseydi ya bize. 200-300. İşte yani Byron <laughs> çok güzel oluyor. Oyalamak da bir numara benim klonum. Abi. Görünmez olup Allah ne verdiyse. Buna da alacağım. Abi gittik ya. Neyse neyse. Sorun değil. Bence yeterince hasar verdim. Yeterince hasar verdim. Evet, yeterince hasar verdiğimi söylemiştim. 1000, ay 500, 1000, 1500, 2000, 2500 oldu ve 2500 2500 <coughs> daha şey geldi kupa yolunda. Çok iyi oldu. Hemen hepsini beraber açalım. Önce 100 kredi alalım. Sonra 1000 altınımızı alalım. Sonra 100 kredi daha alalım. Sonra Star hediyesinden bir tane açalım. Efsane yazmayacağını bildiğim için yani hiç şey yapmıyorum. Destansı geldi. Şansım ilk defa yaver etti. Şimdi yine destansı geldi. Ve tabii ki de yine hiçbir şey çıkmadı.
Şöyle gördüğünüz gibi şu anda 1861 altınım var. 18 dakika oldu zaten. Son bir maç yapmaya gerek var mı? Bence yok. Neyse dostlar. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bu arada şunu da söyleyeyim. Kulübümüze katılmak isteyen katılabilir. Sadece iki kişiyiz. Ben ve abim. Ama olsun. Yine katılmak isteyen katılabilir. Gereken kupa 13.000 ama şimdilik, yani son günler için şimdilik 5500 kupalık yapıyorum kulübü. Hatta 6500 yapayım çünkü yani kulübün biraz yüksek olması lazım. 7500 oldu. Tamam. Yani kulübün biraz yüksek olması lazım. Ama yani bence siz öylesinizdir. Topla yok. Daha fazla toplayamam oradan. Hadi görüşürüz. Kendinize bakın. Bay bay.